Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fanart yani hayran tasarımı ile yapılmış olan İyon Kelebek, Deli Pop Ghost ve birbirinden güzel farklı hayran çalışmalarını inceliyoruz. İki şanslı arkadaşımıza bin dört yüz elli V P hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese bol şanslar. İyon Kelebek'ten başlayalım isterseniz. Öncelikle görünüm ve sade bir kelebek bıçak olması benim oldukça dikkatimi çekti ve de gerçekten hoşuma gitti. Bu fanart çalışmasını yapan arkadaşımız sadece iki tane renk kullanmak istemiş kelebek bıçak skininde ve çok güzel de bir görüntü ortaya çıkmış diyebilirim. Şimdi ise hepinizin aşık olacağı İyon Kelebek'in siyah rengini inceleyelim isterseniz. Gerçekten mükemmel bir tasarım olmuş. Aslında birazcık C S G O'daki Fade kelebek bıçağına benzemiş. Benim gözüme öyle hitap etti açıkçası. Fakat Riot bu yapılan farklı hayran çalışmalarını gerçekten görmüyor mu? Yoksa görmek mi istemiyor? Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok ama birazcık daha yapılan hayran çalışmalarına öncelik verilmesi gerekiyor. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Sizlerin bu konu hakkında fikri ve düşüncesi varsa yorumlar kısmında mutlaka belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci olarak da Deli Pop Ghost'u inceleyelim isterseniz. Aramızda Deli Pop serisini sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Tasarımı gerçekten çok güzel olmuş. Fakat açık konuşmak gerekirse Deli Pop serisinin üçüncüsünün oyuna şu anlık geleceğini pek düşünmüyorum ben şahsen. Zaten ondan önce oyuna artık bir zahmet eklenmesi gereken Ejder iki nokta sıfır ve Yağmacı iki nokta sıfır koleksiyonlar var. Bu çalışmaları kimlerin yaptığını merak ediyorsanız genellikle Thyros ve Bruhpaca adlı arkadaşlarımız yapıyor. İkisini de açıklama kısmına kanallarını bıraktım. Gidip destek olabilirsiniz ve gerçekten de mükemmel hayran çalışmaları mevcut. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.